Evet sevgili Kuş Haber T V izleyicileri merhabalar. Yeni bir canlı yayında beraberiz. Ben Şerif Akarçeşme. Bugün de Buharkent'teyiz. Dün de sizlere açılışını on yedincisi düzenlenen Taze İncir Festivali'nin açılışını yapmıştık. Bir hayli de katılım yoğun olmuştu. Protokolün de katılmaları bayağı yoğun olmuştu. Bugün de yanımızda değerli başkanımız Sayın Mehmet Erol Bey var. Öncelikle başkanım on yedincisini düzenlediniz. Gerçekten biz de ilk defa geldik ama çok memnun olduk.
Hı hı hı.
Özellikle ve özellikle bugün de yayınladım. Kent müzenizi çok beğendim.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, tarihine sahip çıkmayanlar geleceğine sahip çıkamazlar derim. Öncelikle on yedinci Taze İncir Festivali'ni değerlendirir misiniz?
Tabii geleneksel hale geldi bizim. Ben dün açılış konuşmasında da söyledim biliyorsunuz.
Evet.
Artık bilgi çağındayız, iletişim çağındayız. Ulaşım, iletişim imkanlarının çok yoğun kullanıldığı dönemdeyiz.
Doğru.
Dolayısıyla bunun sağladığı bir imkanlarla artık şehirler birbirleriyle yarışıyorlar. Marka şehir olma yolunda ilerliyorlar. Bütün şehirler o çaba içerisindeler. Herkes de her şehirde kendi özelliğini, güçlü yönünü ortaya koymaya çalışıyor, tanıtmaya çalışıyor. Artık küresel bir dünyadayız, küçük bir dünyadayız.
Doğru.
Dolayısıyla bizim de bu anlamda çok önemli değerlerimiz var. Bunların başında taze incir geliyor. Biz de bunu mutlaka tanıtmamız lazım. Öyle bir sorumluluk yüklemiş Rabbim bize çok böyle bir nimeti bahşetmekle. on yedisini yapıyoruz ama her sene de artık üzerine katıyoruz. Taze incir anlamında marka şehri olmuştur Buharkent. Onu söyleyebiliriz.
Yani şunu diyebilir miyiz Sayın Başkanım? Biz yani Buharkent olarak Türkiye'nin incir ihtiyacını öncelikle ilk bizde çıkar ve Türkiye'nin ihtiyacını veririz diyebiliyor muyuz?
Tabii niye bunu söylüyoruz biz? Hani taze incir konusunu niye festival yapıyoruz biz?
Evet.
Çünkü özelliğimiz şu. Hem erkenciyiz. Aydın'ın o dünyaca meşhur incirini ilk hasat edildiği yer Buharkent'tir.
Evet.
Aydın'da da. Aynı zamanda diğer ilçelere göre, biz Aydın'daki diğer ilçelere göre farklı bir e, şeye yönelmişiz. Hasada yönelmişiz. Taze incir hasadına. Diğer ilçelerde taze incir hasatı ve pazarlaması olmaz. Yani Türkiye'nin taze incir hasadı, üretimi, hasadı ve pazarlamasının yapıldığı tek nokta Buharkent'tir.
Evet.
İstanbul'da, Ankara'da, başka şey, Türkiye'nin her tarafında Aydın inciri, taze incir görüyorsanız o mutlaka Buharkent inciridir.
Evet. Çok güzel. Bunu da öğrenmiş olduk. Peki Sayın Başkanım, rekolte nasıl bu sene? Ya, İstediğiniz verimi alabildiniz mi? Ben de yemek nasip oldu. Bir tane yedim.
Hı.
Gerçekten çok beğendim. Yani hakikaten dağlarından bal akı, akı, akan dediği kadar var yani.
Hı hı hı.
Nasıl rekolte?
Şimdi rekolte bizim aşağı yukarı her sene e, aşağı yukarı aynıdır ama tabii mevsim şartları, hava şartları etkiler incire.
Evet.
Bu sene Mayıs-Haziran ayları biraz serin geçti. İncir on gün falan e, hasadı geç başladı.
Evet.
E, o dönemde iyileşme falan da yapılır incirde. O dönemde hava şartları çok serin geçti, yağmurlu geçtiği için biraz rekolte düşük geçen seneye göre ama çok bariz bir düşüklük söz konusu olmayacaktır.
Evet.
Bu üretimi çok etkileyecek bir e, boyuta ulaşmayacaktır ama geçen seneden daha düşük olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Ortalama işte bu bölgede Kuğucak'ın birkaç mahallesi de bize dahildir bu anlamda üretim, taze incir üretim anlamında.
Evet.
Ve siyah incirle birlikte yirmi beş bin ton civarında üretim söz konusudur ki çok önemli bir rakamdır bu. Buharkent ekonomisini ayakta tutan, canlı tutan en önemli unsurdur şu an taze incir bizim açımızdan.
Evet.
O yüzden her sene festival düzenliyoruz. Hem bu heyecanı e, birlikte yaşayalım, insanlarla birlikte yaşayalım. Buharkent'i tanıtalım, bu özelliğimizi öne çıkaralım. Herkes bunu bilsin, görsün.
Evet.
E, ekonomik değeri daha da artsın ürünün, incirin. Çabası içerisindeyiz. Ve on senedir de baktığımız zaman incir üretici bayağı güzel. Yani memnun.
Sayın Başkanım, dünkü sinevizyonlardan da izledik. Gerçekten çok kaliteli e, işler yapmışsınız. Çok icraatlar yapmışsınız. Bunların başlıklarını öğrenebilir miyiz? Mesela neler var şu anda halkımızın bileceği?
Birçok birçok hizmet yaptık.
Önemli projeleriniz var.
Biz dokuz sene boyunca çok hizmetler yaptık. Bunların başında bence değer anlamında baktığımız zaman Buharkent Organize Sanayi Bölgesi'dir.
Organize sanayi çok önemli.
Yani biz geldiğimiz
Ne aşamada? Geçen senelerde galiba temeli mi atılmıştı?
biz geldiğimizde organize sanayi bölgesinde herhangi bir faaliyet yoktu. Biz yönetim bile yoktu.
Evet.
Biz iki bin on dörtte başına geçer geçmez yasal yapıyı da değiştirdik biz. Hukuki yapıyı da değiştirdik.
Evet.
Yönetim kurulu başkanı olduk. Ondan sonra yoğun bir çaba harcadık ve yatırımcılar geldiler. Yatırımcılar yerler tahsis edildi. Ee, inşaatlar başladı. İmar çalışması yaptık, bitirdik. Kamulaştırma çok uzun sürdü. Onları bitirdik. Şu an fabrika inşaatları devam ediyor. Kimi fabrikada üretim, kimisinde mon, e, kurulum, kimisinde de e, inşaat devam ediyor.
Çok iyi.
Türkiye'nin kendi sektöründe iki en büyük fabrikası bizde. Türkiye'nin en büyük kablo fabrikası Buharkent'te.
Hmm. Bu kablo fabrikası.
Üretim devam ediyor. yüz altmış bin metre, metrekare kapalı alana sahip olacak.
Öyle mi?
beş yüz milyon dolarlık ihracat hedefi olan bir şirket bu.
Çok güzel.
Şu an Denizli'de bir fabrikası var. Oradan dört yüz milyon dolar bir ihracat söz konusu.
Evet.
Türkiye'nin en büyük kablo fabrikası. yüz dönümü kapattı. Üretim devam ediyor.
Tabii yatırımcılar da bu bağlamda geliyorlar tabii Buharkent'e.
Bir, tabii bir başkası da e, peynir fabrikası. Türkiye'nin en büyük peynir fabrikası, fabrikası da Buharkent'te kuruluyor.
Öyle mi?
Kaba inşaatı ve bitti, makine kurulumları devam ediyor. Önümüzdeki senede işte inşallah o da faaliyete geçmiş olacak.
Çok güzel.
Yani sektörün en büyük, en büyük iki fabrika bizde.
Anladım.
Onun mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Tabii önemli bir hizmet. Yani yapmadığım şey kalmadı aslında Buharkent'te. Yani şu an bir pazar yeriyle ilgili çalışmamız var. Onun karşılığında da okul yaptık biz devlete. yirmi dört derste okul yaptık arsası karşılığında. Arsa, arsası için. yedi defa ihale çıktık. Tabii ekonomik şartların bozulması son dönemde biliyorsunuz. O yüzden ihaleye giren firmalar olmamıştı. İnşallah bu bir daha ihalesini yapacağız yakında.
Hayırlı olsun.
Pazar yerinde İnşaatını yaptıktan sonra bütün sözlerimizi yerine getirmiş olacağız inşallah.
Sayın Başkanım, biz tabii iki günden beri buradayız. Sokaklarda geziyoruz.
Hı hı.
Soruyoruz başkanınız nasıl, nasıl e, ilişkileriniz nasıl falan.
Hı hı.
Gerçekten sizden şikayet gelmedi. Yani bırakın hani parti her ne kadar AK Partili de olsanız da e, çünkü belediyecilikte parti söz konusu yapmadığınızı söylediler.
Aha.
Ki çok da güzel. E, izlenimleri çok iyi aldık.
Evet.
E, iyi yaklaşımlar aldık. Bunu neye borçluyuz Sayın Başkanım?
Ya biz samimi bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Bence siyasetteki en önemli nitelik, özellik bence samimiyettir.
Evet.
Hangi niyetle ne yapıyorsunuz o önemlidir. Yani biz siyaseti hizmet aracı olarak görüyoruz.
Evet. Bravo.
Ben iki bin on dört yılında geldim, aday oldum. Daha önce bürokrattım ben, İzmir'deydim. Çağırdılar, geldik memlekete. Seviyoruz memleketimizi. Ee, samimi bir şekilde sadece hizmet odaklı düşünüyoruz.
Anladım.
Hizmet ederken de tabii ayrım yapma, yapmamamız gerektiğini biliyoruz. Çünkü yarın hesap vereceğiz. Yani adaletli davranmak zorundayız biz diye düşünüyoruz.
Bravo.
Ee, onu herkes bilir. Bu hakemler biz bizim hiç ayrım yapmadığımızı, parti ayrımı gözetmediğimizi.
Evet. Gerçekten bizim gittiğimiz yerde de araştırdık. Gerçekten e, halkımızın teveccühü o yönde. Yani bütün partiler olsun.
Önce önce gönüllere girmek lazım.
Sizden memnun olduklarını söylediler.
Yani önce değil mi? Belediye başkanı olmak ölümlü dünyadayız sonuçta.
Tabii ki kesinlikle.
Ee, arkadan iz bırakmak, arkadan hayır dua almak,
Kubbede, hoş kubbede bir seda bırakmak önemli tabii başkanım.
arkadan hayır dua almak dışında başka bir kazancımız olmayacak bu, bu hayatta.
Evet başkanım. Sevgili başkanım, tabii ki biz her ne kadar adı on yedinci Taze İncir Festivali olsa da kültür ve sanat da var. Burada da geçmişte de birçok tanınmış sanatçıları da getirdiniz. Yarın da herhalde e, değerli bir sanatçımız e, gelecek. Gülben Ergen sahne alacak.
Hı hı.
Bu da çok önemli. Bu sanatçıları da getiriyorsunuz. Bunun dışında standlar falan var mı Sayın Başkanım? Yani kuruluyor mu sokak aralarında?
Ha, evet evet. Yani bu sene daha da yoğun bir pazarcımız var.
Katılım var. Oo.
Pazarcımız var. İşte dün konser, evet.
Ya, yani yer bulamıyorlar diyebiliriz.
Hatta bir yer veremediklerimiz çok oldu.
Evet.
E, artık bizim şeyimiz bilinir hale geldi. on yedi, ya Taze İncir ve Aydın'da kaç tane festival var diye sorulduğunda, evet.
Marka şehir olduk dediniz zaten Sayın Başkanım.
Dolayısıyla Buharkent bir yani ilk akla gelen festivallerden bir tanesidir herhalde. Yoğun bir pazarcımız var. Akşam ben e, konserden sonra da eski kaymakamımız vardı. Onunla beraber hadi karar duası yiyelim beraber.
Evet.
Gece ikide girdim ben eve. Ama daha hala canlıydı çarşı, canlıydı. Herhalde üçe dörde kadar insanlar alışveriş yaptılar, yemek yediler falan.
Evet. Çok güzel.
Be, be, bekleniyor zaten hani her sene bu festival dönemi e, dört gözle bekleniyor, hasretle bekleniyor.
Yani bir hayli hareket var zaten. Çok iyi. Evet.
E, insanlar eğleniyorlar.
Peki başkanım, son olarak ilave etmek istediğiniz bir şey var mı? Buradan Aydınlara, Kuşadalılara neler söylemek istersiniz?
Festivalimiz devam ediyor. İki gün daha var. Bugün de var, yarın da var. Ben bütün hemşehrilerimi, bütün vatandaşlarımızı Buharkent on yedinci Taze İncir Festivali'ne bekliyorum.
Seneye de bekliyoruz tabii ki.
Hani tabii bu on sekizincisine beklersin, evet.
Bu sene gelemeyenler seneye mutlaka gerçekten görmelerini istiyorum ben gerçekten. İncir yemenizi de çok tavsiye ediyorum. Çok, çok kaliteli bir incirimiz var.
Evet, müzeyi de ayrıca tabii ki gezmelerini de tavsiye ederim.
Müze, müze benim için çok değerli. E, kültür varlığı olan bir binayı biz satın aldık. Bundan dört sene kadar önce. E, oranın restorasyonu yaptık. Yıkılmak üzere olan metruk bir binaydı o. Çatısı falan çökmüştü.
Bu arada parantez açmak istiyorum Sayın Başkanım. Ben araştırma yaptım. Biraz dolaştım. Yani burada da kendime haksızlık yapmayayım.
Hmm.
Hemen e, şu anda mevcut binanızın arkasında da bir e, bir bina var. Dökülme, metruk bina dökülmek üzere ama bildiğimiz kadarıyla da orada da çok e, ortaklı bir e, miras olduğundan dolayı al, almakta zorluk çekmişsiniz galiba.
Evet.
Yoksa orayı da geliştirecekmişsiniz.
Evet, evet.
O konuda da bilgi sahibi olduk.
Doğru. Birkaç böyle girişimimiz oldu. En sonunda buraya aldık. Bir de ana cadde üzerinde olması bu. Tam görünür noktada köşe başı yeri çok güzel bizim şu anki kent müzesinin. İnşallah imkanlarımız doğrultusunda diğerlerinde de bu şekilde devam ediyor. Başka amaçlarda da kullanabiliriz.
Tabii.
Ama müze benim için çok önemli. Geçmişimizi koruyoruz orada biz. Geçmişimizi gelecek nesile taşıyoruz. Her nesil yeni bir milletmiş, biliyor musunuz?
Burada sergiler de düzenlenebilir. Konserler, mini konserler de düzenlenebilir.
Geçen gün kız isteme, kız isteme töreni yaptılar orada bahçesinde.
Oo, çok güzel.
Gördüğünüz bahçesi, bahçesine.
Çok güzel.
E, nişanlar, nikahlar her şey yapılabilir. Bahçesinde ben, ben de şaşırdım. Benim haberi yoktu. Sonradan bir vatandaşımız dedi hatta ya orada kız isteme, benim haberim yok. Baktım sosyal medyada gerçekten güzel bir tören yapmışlar.
Evet.
Kız isteme merasimini kent müzesinde yaptılar.
Onu, onda başlamış olduk. Çok güzel.
Güzel.
Sevgili başkanım, sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Biz de.
Aslında tabii sizin icraatlarınız çok. İnşallah bir geniş programında böyle otururuz. Bütün yaptıklarınızı izleyicilerimize buradan kamuoyuna anlatırız.
İnşallah.
Sizin gibi değerli siyasetçileri biz her zaman görmek istiyoruz. Halkımız da tabii ki gördüklerini çünkü oy vermeleriyle belli ediyorlar. Size değer veriyorlar. İnşallah yolumuz bahtımız açık olsun.
Cümlemizin inşallah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.